Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bu görmüş olduğumuz sümbül tokamın bu motiflerini önce paylaşacağım. Bakın şu sümbüllerini, çiçeklerini. Bunları birçok yerde kullanabilirsiniz. Ben toka yaptım ama siz yeleklerde kullanabilirsiniz, takılarda kullanabilirsiniz. Farklı farklı yerlerde bu sümbülü modelini kullanabilirsiniz. O yüzden şimdi bu sümbül modelin yapılışını paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şimdi sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle sihirli halka yapıyoruz. İçerisine 6 tane sık iğne. Tığımı sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve 6 tane sık iğne yapmaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğne yaptım. Sihirli halkamı sıkıyorum ve ilmeklerimi birleştiriyorum. İlk yaptığım ilmeğin tepesine batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekip ikinci sıraya geçiyorum arkadaşlar. Bu sihirli halkamızı da iyice sıkalım. Evet, şimdi burada 6 tane sık iğne yapmıştık. İkinci sıramızda şu ipimi de ben alıyorum içinden. 6 tane yaptığımız sık iğnelerin tepesine her birine çift batarak 12'ye çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde ben ipi de beraberinde yürütüyorum. Evet, ikinci sık iğnem ve üçüncü arttırmam. Evet, 3 tane arttırmamız bitti. Dördüncüye geçtim. Beşinciye geçtim. Ve altıncı. Evet, böyle bir yuvarlağımız oluşuyor. İlk yaptığımız sık iğneye batıp ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum ve üst sıraya geçiyorum. Bakın böyle bir yuvarlağımız oluşuyor. Şimdi bu yuvarlağımızı oluşturduktan sonra arttırma eksiltme yapmıyoruz. Bakın 1, 2, 3 sıra arttırma eksiltme yapmadan 3 sıra örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde 6 sık iğne yapmıştık, arttırmıştık. Şimdi her birine çift batarak ikinci sırada 6 sık iğnemizi 12 sık iğne olarak tamamladık ve bu sık iğnelerimizin hepsine tek tek bataraktan 3 sıra arttırma eksiltme yapmıyoruz. Evet, bakın böyle her birine tek tek batıyoruz.
Bu şekilde. Evet, sona geldim ben. Bakın zaten kıvrılmaya başladı örgümüz. Arttırma yapmadığımız için. İlk baştaki sık iğneme batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Evet, ben bir sırasını tamamlamış oldum. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Videoda düzenleme yapmayacağım. O yüzden 3 sırayı da beraber öreceğiz arkadaşlar. Siz isterseniz videoyu ilerletebilirsiniz. Evet, ikinci sırayı tek tek örüyorum arkadaşlar. Ben pembeyle yaptım bu sefer. Çünkü başka bir model var aklımda. Onu yapacağım. O yüzden pembeyle yapıyorum. Evet, sonuna geldik bakın. Şimdi burada tekrar ilk yaptığım sık iğnenin tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve son sıramı yapıyorum. Üçüncü sıramı yani. 3 sıra yapacaktık ya düz arttırmadan. Son sıramı da yapıyorum. Bir dakika, aynı yere battım. Evet, yan tarafına geçtim. Çok tatlı ve küçük oldu arkadaşlar. Bunun birçok arkadaşımız yapıyor da ben henüz videosunu çekmedim. Bayağı öncelerden yapılmıştı çünkü. Lastikli tokada lale modeli diyorlardı. Ben de yapmıştım ama videosunu çekmedim. O modelin küçüğü gibi düşünün arkadaşlar. Biraz daha tatlı duruyor küçük olduğu için tabii ki. Evet, bakın 3. sıramda bitirdim. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada başlıyoruz artık. Şu en sonki şu sıramızı yapmaya bakın. Sümbülümüzün en son oyuklarını yapmaya geldik. Bir zincir çektim. Baş aldım. Aynı noktadan bakın başlıyorum. Burada çakma trabzan yapıyorum. Bir zincir baş alıyorum. Zincir çekiyorum diyecektim. Baş alıyorum. Aynı noktaya tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan baş aldım. Yan tarafa geçtim. Burada ilmek kaydırma yapıyorum. Baş almadan aynı noktaya tekrar batıyorum. Burada ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yan tarafa geçiyorum. Burada çakma trabzan yapıyorum. Baş alıyorum. Aynı noktaya tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Bakın böyle. Baş alıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Bir büyütüyoruz, bir küçültüyoruz yani. Baş almadan aynı noktaya batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Evet, bunun sonuna kadar böyle devam ettireceğiz. Bir zincir çektim. Baş aldım. Yan tarafa batıp çakma trabzan yaptım. Baş aldım. Aynı noktaya ikili trabzan yaptım. Baş alıp yan tarafa geçiyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Baş almadan aynı noktaya batıp ilmek kaydırma yapıyorum.
Evet, bir zincir çekiyorum. Başını aldım, yan tarafa geçtim. Çakma trabzan yapıyorum. Başını aldım. Aynı noktaya ikili trabzan. Baş alıp yan tarafa geçtim. Çakma trabzan. Baş almadan batıyorum. İlmek kaydırma. Bir zincir çekiyorum. Evet, son iki kaldı galiba. Yan tarafa geçip çakma trabzan, aynı noktaya ikili trabzan, yan tarafa çakma trabzan ve ilmek kaydırma. Bir zincir çekiyorum ve son oyuntuyu yapmaya geçiyorum. Evet. Burayı artık hızlı yapıyorum arkadaşlar. Çakmayı yaptım ve ilmek kaydırmayı yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum artık. Evet. Şu şekilde bakın. Böyle küçük bir sümbül modelimiz oldu. Bu ipimizi içeriye saklayacağız. Tığımızla çekip. Evet, bakın. Bu şekilde. Ben bu sefer pembeyle yaptım arkadaşlar. Evet, bu modeli birçok yerde kullanabilirsiniz dediğim gibi. Buradaki zemin çalışmasını zaten biliyorsunuzdur. Önceki videolarımda da var zaten. Şuradaki bunu birleştirme noktalarını da daha sonra paylaşacağım arkadaşlar. Şu an bu motifi göstermek istedim. Çünkü birçok yerde kullanabilirsiniz ve çok tatlı bir model oldu. Küçüklüğü açısından da. Evet, bakın. Videomu izlediyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet. Beni de Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram adresimi açıklama kısmına yazacağım. Sormak istediğiniz soruları da oradan sorabilirsiniz. Evet, hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.